Baylar beyler, sevgili dostlar, Captain Bones oyununda, Türk yapımı Captain Bones oyununda İdris Reis'in maceraları devam ediyor. Ee, şimdi en son biz ne yaptık? Şu arkada görünen şerefsiz yaşlı teyzenin ee, bizi gönderdiği lanetten dolayı şimdi bize dedi ki o adaya tekrar geri git, orada laneti çözecek yaşlı bir adam var. O sana yardım edecek vesaire vesaire. Şimdi şu üzerimizdeki iskelet lanetini kaldırmak için elimizden geleni yapacağız. O yüzden o arandığımız kayıp şehre tekrardan geri döneceğiz. Bakalım bu laneti nasıl kaldıracağız. Hadi bakalım, tekrar denizlere açılıyoruz. Salımı da köpek balığı ısırdı. yüzde altmış bir. Bir ısırıkta yüzde kırk mı götürmüş ya? Yok, onarmayacağım şimdi. Abi bir ısırıkta yüzde kırk götürmüş ya. Büyük ihtimalle ben oraya gittiğimde beni bir daha ısıracak ama olsun. Ya nasıl istiyor? Ya böyle istiyor. Şöyle yaparsak daha da hızlanırız diye düşünüyorum. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Şimdi ama o polisler beni tekrardan şey yapacak değil mi ya? Ha şöyle. Ha, şehri gördüm. Olsun, azıcık şöyle hız alalım. <clears throat> Birazcık böyle hızlı gidelim. Yok, şöyle daha hızlı. Hadi bakayım. doksan sekize gidiyoruz lan. İyi, iyi, yani mümkün olan en büyük hızla gidiyoruz şu an. Güzel. Bir salın gidebileceği ev. Şimdi ben şehrin o tarafını dolaştım. Burada hiç yaşlı bir adam görmedim ama. Acaba nerede? Şöyle yapsam. Azıcık şöyle rüzgar aldırsam. Heh. Şöyle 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 yaklaşırız. Bak yine geldi bak. Bak yine geldi bak. Senin lan. Yürü git. Allah ağzını burnunu senin dağıtırım, salımı rahat bırak bak ha. Şerefsiz. Ha, bu yelkenlere, bu rüzgarlara biz Sea of Thieves'den alışıyoruz aslanım.
Tamam şimdi bırak bakayım. O bir müddet kendi gider. Hop cumhurlop. Bayağı çok güzel olmuş. Raft'a benzemiş suyun altı ama olsun, güzel olmuş. Şimdi Southwest'te yaşlı amca bulacağız. Aha. Bunlar burada duruyor yine ya. O yüzden ben şöyle kıyıdan kıyıdan gideyim de ne olur ne olmaz ya. Hiç uğraşmayayım bunlarla. Beni görmesinler. Aha taş. Demek ki oyuna girip çıkınca adadaki birçok şey tekrar spawn oluyor. Şurada da bir ada var ama buraya, oraya yüzerek gidemeyiz, yok. Orası uzak. Abi nerede kaldı? Ha şurada. Abi şimdi şurada bir asker var. Ben diyorum ki bu asker bizi yormadan biz bu askeri yoralım. Nasıl beni görünce gelecek. Gel bakayım. Ha. Gel. Ha, ne oldu? Şerefsiz. Ne oldu? Gel gel buraya gel gel. Ben ağzını burnunu kıracağım senin, gel. Şak. Hem kılıcını da almış oluruz. Hem parasını alırız. Oh, elli altın daha güzel. Altını severim. Burada var mı? Bir şey. Sandık mandık. Tırmanılacak edilecek yer falan. Paraya çok ihtiyacımız var. Korsanız biz abi. Abi biz korsanız abi. Namusumuzla adam öldürüyoruz. Ya mimari falan çok hoşuma gitti benim ya. Tamam tamam hemen şu gidelim amcayla uğraşalım, şey yapmayalım ya. Topla. Taşı toprağı altın yemin ediyorum. Oh beş tane taş. Amca beni teyze getirdi. Yani ciddi konuşalım. Korsanlar kay... E... Korsanlar kızımı kaçırdı ve kesinlikle onu kurtaracağım. Oraya ulaşmak için önce bir haritaya ihtiyacımız olacak. Askerlerin ofisinde gördüm ama tek başıma alamadım. Niye? Çünkü ben varım. Ben alayım değil mi? Bütün pis işlerinizi ben yapayım anasını satayım. Askerlerin ofisi hani o girdik de bir aranan bir bölge vardı. Orasıydı galiba ya. Zaten haritada gösteriyor şurası. Askerlerin ofisi. Bunun için ha, gördüm. Tabii askerlerin arasından geçmek gerekecek değil mi?
Asittir alt kattaymış lan. Orada bir asker var. Şöyle yapacağız. Ben buradan çıkacağım. Aynen öyle. Ben köylü. Bunları kendime tek tek çekeceğim abi. Bunun başka yolu yok. Şu beni bir görsün. Zaten bir bu var. Gel buraya. Gel teke tek savaşalım. Gel buraya gel. Oğlum nereye gidiyorsun ya? Yemezler. Çum. Ananı satayım. Heh tamam. Ay korkudan şeye basmayı unuttum. Panikledim. Hanginiz vuracak? İkimize karşı tek. Hadi bakayım. Hadi bakayım. İkiye bir. Ha yemezler. Ha. Ay kötü vurdu lan. Sen vur. Sen vur ki sen gör. Heh. Teke tek kaldık mı lan şimdi? Gel buraya gel, buraya gel. Gel buraya gel. Ne oldu oğlum? Ne oldu oğlum? Ne oldu oğlum? Ne oldu oğlum? Ha? Ne oldu lan? Şerefsiz. Hop hadi bakayım. Hop ağzını burnunu dağıtacağım senin. Biri daha geliyor. Dur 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 kılıç. Tamam aldım. Kim gördü yine ya? Aldım. Gel bakayım. Ay basmayı unuttum. Lan. Ha, ne oldu? Ne oldu? Sen Allah dalağını indiririm aşağıya. Adamın dalağını indiririm aşağıya. Hemen şey yiyelim. Kokonat yiyelim. Allah şey gelmek üzere ya. Al şu haritayı. As. İşte bu. Tamam haritayı çaldık. Lan buradan da giriş varmış buraya. Neyi topluyorum? Topla. Bir bardak içki. İçki içkidir abi. İçki içkidir. Ya ben bu iskelet sıfatıyla hiçbir yere çıkamam ki ya. Öf. Hay bu lanet ya. Niye geldi bu lanet bana ya?
Bari şunları toplayayım. Ulan yaşlı kadın. Ulan yaşlı kadın. Var ya. Neyse bu adam benden korkmaz herhalde. İskelet lanetini biliyordu. Çaydan bir fırt. Oh. Ya sen de mi korkuyorsun?
I can't do that right now.
Tamam, okey. What the hell is man? What the hell is going on man? Mecbur bunun geçmesini bekleyeceğiz abi. Yapacak bir şey yok. Peki ben canavara saldırabiliyor muyum? Hayır. İyi, bu durumdayken yılanlar bari saldırmıyor. Bak şimdi sol üstteki kuru kafa var ya, o siyah olunca şey bitecek. De. O zaman, o zamana kadar ne yapacağız? Taş toplayayım bari. Bir tane kokonat yiyeyim. Canım çok az. Hay lanetini ya. İdris kaptanım, bir deri bir gemi kaldı. Ne hallere düştün sen kaptanım benim ya. Şu taşı da alayım. İyi, bol bol taşım oldu. Şu yaprakları falan alayım. Bu kaynaklar nasılsa lazım olacaktı. Şehrin içine girmeyeyim ki millet benden korkmasın. Hadi bit artık ya. Kurban olayım, bit artık. Üf, abi şu hale bak, kılığa, kıyafete bak, şekle bak ya. Ne, bu gerçekten hiç güzel olmamış. Kapılardan içeri giremiyoruz. Aa. Bağıran kim lan? Hadi bit artık. Oğlum kimin dikkatini çektik yine? Lan! Geliyor iki gözümün çiçeği ama böyle gelmen hiç hoş olmadı. Niye biliyor musun? Çünkü ben birazdan öleceğim. Heh, git sen git. Ha beni nereden tanıdın iskelet halimle? İdris Kaptan. Heh. Hemen kokonat yerim. İyi, en azından düzeldik bari. Uzun bir süre gelmez. Oh.
Amca. Ar haritayı çaldım, al. Harita sizindir kaptan. Geminin gövdesini tamir edebiliriz ama geminin dümenini yapamayız. Karşı adada bir gemi enkazı vardı. Muhtemelen gemi tekerleğini orada bulabilirsin. Oo, gemi yapacağız. Ama tabii yine işin bütün ameleliğini ben yapacağım. M haritaya basabilirsin diyor. Yakınlaştırıp uzaklaştırabiliyoruz. Güzel. Güzel. Aa, ben şimdi ta gideceğim, salı alacağım, oradan buraya geleceğim değil mi? Tamam, okey, gidelim. Son anda fark ettim. Kıyıdan kıyıdan, kıyıdan kıyıdan. Askerlere hiç bulaşmadan. İyi, ilk gemimizi yapacağız. İdris kaptanım. Koş İdris koş. Ulan şu gemimi de tamir edeyim ya. Şey nerede? Çekiç. Heh. Köpek balığı mahvetti gemimi ya. Çık oğlum. Evet. Kontrol et. Hayır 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 hayır. Onarım. Onar. Bak o ipler, tal, tahtalar, dallar hep nasıl lazım oldu şimdi, gördün mü? Şimdi en azından şu sal ameleliğinden kurtuluruz ya. Haydi. Oo, iyi, hızlı gidiyoruz. Ters rüzgar yapsam. Şöyle yapsam. Yer mi? Yer mi Anadolu çocuğu? yüz otuz nedir abi ya? Tersten bari alalım. Koca İdris Reis'e bak. Koca Reis'e bak. Koca Reis'e. Kaldık bir tane sala. Yok, rüzgar almıyor. Şöyle tersten gideceğiz. Hadi bakayım. Atmosfer gerçekten çok güzel olmuş ya. Çok güzel yapmışlar. Şimdi ney? Amcanın kızını kurtaracağız öyle mi? Korsanlar kaçırmış. Benim şey meslektaşlar. Diyemiyorum ki ben de korsanım. Önce diyor kızımı kurtaracağız. Kurtarmak için bir gemi yapacağız. Gemiyi yapabilmek için enkazdan dümen alacağız. Ey Allah'ım, ey Allah'ım.
Yalnız varsa gemi batığı, gemi batığının olduğu yerde kesinlikle hazine de vardır abi. Sanırım şu gemi... Allah geliyor bak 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 geliyor bak bak geliyor bak. Bırak dümeni. Git ağzını seni seni. Bırak. Lan oğlum her oyunda sizden olmak zorunda mı lan? Allah'ım ya. Lan baş belası ya. Ne diyordum? Ha. Bir yerde diyorum batık varsa orada kesinlikle şey vardır. Hazine vardır abi. Tecrübe. Biz az Sea of Thieves oynamadık. Şu anda her ne kadar salı kontrol edemesem de o kendi kendine döner nasılsa. Şimdi hop atla bakayım. Hadi bakayım. Bu niye hızlı yüzmesi yok ya? Aha sandık. Çabuk oğlum. Bu olacak yoksa. Al yüz altın. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Dümeni de al. Dümeni de al hadi, nefes yere indi hadi. Çal güzel. Çık. Çık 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 çık. Buradaki gemide de kesin bir şeyler vardır. Nefesi tazeleyeyim. Bir nefesi tazeleyelim. Evet. Nefesi bir tazeleyelim. Hadi. Oraya ineceğim şimdi. Derin bir nefes. Yürü. Hadi hadi burada da bir şey varla vardır vardır. Hadi burada da bir şeyler vardır. Bir şey geliyor. Ne geliyor nasıl? Korktum. Çık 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 boş ver. Ne geliyorsa geliyor. Kesin köpek balığı geliyordur. Ne gelecek? Heh. Tamam. Dümen tamam. Dümen tamamdır. Bir dal, bir kere daha dalsam mı ya? Neyse boş ver. Evet. Geri gidelim. Oo, rüzgarı aldık bu defa önümüze. Hadi bakayım.
Nasıl lan? Hah, yüzde yüz. Güzel. Sanırım bu bölümde gemimizi yaptığımız bölüm olacak. Ama yüz altı niye aldık ha oradan? Ben size söyleyeyim. Ben şurada bir ateş daha yakayım. Oyunu burada da sevilerim. Şimdi şurada bırakırsam bence gayet bir şey olur. Bak yine gemimin şeyi hasar almış ya. Hadi bakayım. Ah, gemimizi mi yapacağız? Koy dümene. Ya geri zekalı mısın sen çocuğum? Ne diyor? Bunu yapmak için çekiç... Hay arkadaş ya. Oğlum çekiç elimde zaten. Affedersin de bir tarafımda değil yani. Elime balta almışım çünkü salak gibi bir de oyunu bir şey yapıyorum. Heh, şu olacak. Tamam, inşa et. Hadi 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 hadi. Güzel. Şimdi yaşlı adamla konuş. Şu gitsin bir gözümün önünden. Amca. Amca ben İdris Kaptan. Ya karakterler de çok güzel. Harika. Bir yetenek puanı aldık. Harika. Şimdi geminin direklerini bağlayabiliriz. Gemi direkleri sıradan malzemelerden yapılmaz. Özel parçalara ihtiyacımız var. Bunları gemi yapımcılarından satın alabilirsin. Ben alacağım. Senin kızını ben kurtaracağım. Senin gemini yapar için parayı ben vereceğim. Sen bana... Oğlum bunlar beni bildiğin şeye düşürmüşler ya. Kolpaya getirmişler bunlar. İki adada böyle karşılıklı. Gemi direk parçası, gemi yelken parçası, gemi halatı, gemi direği. Vallahi bunlar beni kolpaya getirmişler ya. Lan yılan yürü git. Şurada gösteriyor abi. Ha şu bacım. Bacım. Ne alacaktım lan ben? Gemi direk parçası. yirmi altın ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Gemi yelken kumaşı. bir, iki, otuz beş altın. üç, dört, beş. Gemi halatı. on beş altın. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Gemi direği. yirmi altın.
Lan arkadaş ya, bu nedir ya? Vallahi billahi kolpaya geldik ya. Vallahi bunlar kolpacı ya, yemin ediyorum. Bütün işi parayı bana yaptırıyorlar. Ben mi korsanın milletten çalıyorum? Bunlar mı korsan bizden çalıyor? Anlamadım. Nereden gidiyorduk? Şuradan gidiyoruz. Olsun, neyse ilk gemimizi yapacağız. Şimdi bana diyecek ki çekiç elinde olsun. Hadi bakayım. İdris Kaptan'ın gemisini inşa ediyoruz dostlar. Aa şey, amca da yardım ediyor bana. Ha, tek değilmişim. Şimdi yaşlı adamla konuşacağız.
Ahoy there!
Geminin onarımına yardım ettiğin için teşekkür ederim. Kızımı kurtarmamıza yardım etmeyi kabul edersen sana bu gemiyi vereceğim. Lütfen kızımı bul ve bana getir. Ölü Devin Adası'nda yaşlı adamın kızı var. Ölü Devin Adası. İsmi de bir iç açıcı ki. Ya! <laughs> Gemimiz oldu. Gemimiz oldu, gemimiz oldu. Evet, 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 evet. Acık su içeyim. Bayağı susamışım. Oh, vur vur İdris Kaptanım, vur. Vur İdris Kaptanım. Şunları da yap, fıt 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 fıt. Güzel. Şu gemi direğini bana niye aldırdı onu anlamadım ama olsun. Çekiş şimdilik gidebilir. Şeyde, şeyin başında silahçı vardı. Aslında silahları satıp şuradan biraz para kaldırabilir miyim? Kaldırabilirim. Ama şimdilik bir dursun çünkü silahlar çabuk bitiyor. Ben öbür tarafta bunları kullanırım abi. Aa bak yüz tane olunca buraya yenisini attı, gördün mü? O zaman şey yapalım ya. Şuraya da bir ateş yakalım. Şöyle uygun bir yere. Ya burada da adam spawn olacak tekrar ama. Ben kendimi şuraya alayım. Ne olur ne olmaz kardeşim. Tamam, burada da yılan var. Kaptan be. Ben de şuraya bir ateşleneyim mi be? Bir şey olmaz lan, gelirse bir daha öldür. He, ne olacak? Nereye kursak ya bilemedim.
Burası da çok yol ağzı ya. Ben şuraya kuruyorum abi. Kuramıyorum. Ya illa şunun ağzının içine sokacak beni ya. Tamam şurası iyi. Şimdi benden yine çekiç isteyecek bu ya. Hay. İnşa et. Sonra da ateş çubuğu isteyecek. Şöyle oyunumuzu bir güzelce bir sevleyelim. Kaptanın kızını kurtarmaya gidelim. Yaşlı amcanın kızını. Ah, ateş çubuğu da parçalandı. Güzel. Neyse şurada şöyle bir oyunu kaydedelim. Bu zamana kadar yaptıklarımız boş olmasın. Ya bu gemi benim mi olacak? İdris Kaptan. İdris Kaptan gemisine çıkıyor arkadaşlar. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Ha? Hadi bakayım kaptanım. Oo, yol bayağı uzun. Şöyle gün batımına doğru ha. Vay be, vay be, artık bizim de bir gemimiz var. Bayanlar baylar sevgili dostlar, Captain Bones oyununu oynuyoruz. Türk yapımı bir oyun. İdris Kaptan karakterimiz. Ee, şimdi üzerimizdeki bu iskelet lanetini yok edebilmek için yaşlı amcanın kızını kurtaracağız ki o da bize laneti nasıl ortadan kalkacağını söyleyecek. Alayı şerefsiz, alayı üçkağıtçı, hepsi korsan, hepsi böyle bir çıkarcı. Bizi bildiğin kolpaya getirdiler. Ama olsun, kendi gemimiz olacak. Bu görevin sonunda bu gemiyi bize vereceğini söyledi kurtarırsak. İnşallah ablacığımı kurtarırız. Ee, yayınları kaçırmamak için çana tıklamayı, destek olmak için o tatlı yorumlarınızı yapmayı, videoları beğenmeyi ve lütfen lütfen abone olmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.